Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle beraber Shadow Fight üçte yepyeni bir etkinlikle karşınızdayım. Bu arada kanalımıza yeniyseniz hemen aşağıdan abone olmadan videoyu beğenip aşağıda bize destek olabilirsiniz. Bu arada bugün akşam da belki saat altıda Shadow Fight iki Rüzgar Kurt'a karşı yer altında bir, hemen şu paketi açalım ve içlerinden bakalım neler çıkacak şöyle. Bu akşam saat altıda Shadow Fight iki Rüzgar Kurt'a karşı yer altında canlı yayınımız olacaktır. Saat altıda başlayacaktır. Bunu da haberini vereyim. İki, dün yaptık, bugün de yapacağız. Bir set var, onu almaya çalışıyoruz. Bakalım başarabilecek miyiz? Etkinliğin bitmesinde üç gün falan kaldı. Ortalama olarak dokuz levele kadar geldik. yirmi dörtte bitiyor orada. Şimdi bugün Jet Sosyete'ye gireceğiz bakalım. Öncelikle Jet Sosyete'den önce şuraya bir girelim. Burada neler var? Kazananların maratonu var burada. Kristal maratonu var. Jet Sosyete var. Jet Sosyete kupa paraları ve jetonlar mağaza ödüllerini değiştir diyor. Hmm. Ocak dövüşü kazan bir ile dört arası puan kazan. Turnuva dövüşü beş ile on beş. Harcanan kupa parası ve her jeton içinde bir puan kazanıyormuşuz. Sonunda binlik bir mücevher veriyor. Bak bunu sevdim. Bak bunu sevdim ve kazara başka yere gittim. Bu etkinlik hoşuma gitti ve kupa parası da yüz tane. Şimdi buraya bir geri gidelim. Değişiklik olduğunu söyleyenler vardı. Maratonda bir değişiklik var. Şimdi burada set olarak gördüğünüz gibi bu seti veriyor. Yaşayan Efsane setini. Ben de olduğu için almama gerek yok şu anlık. Başka bir şeye gerek var mı? Şöyle bakalım burada neler var. Burayı açabilmek için bine düşürmüşler bunu. Bu güzel olmuş. Burası atıcı ve silahların olduğu yer. Gördüğünüz gibi ayırmışlar. Bu güzel. Burada zırh ve zırhçık demiş gördüğünüz gibi. Zırhçı yani. Miğfer ve zırh var. Bana şu zırh lazımdı. Yani yanlış değilse şunu almam lazımdı. Bir tek savan kalmıştı. Şimdi burada gördüğünüz gibi e, değişik e, kartlar var. Ne kartıymış? Cesaret, e, güç ve ustalık. Bunlar emin olamadım ne kartlar olduğunu. Bunlarla bir yere mi giriliyor? Girilmiyordur büyük ihtimal ama emin olamadım şu anlık. Şöyle bir aşağı doğru inelim. Ve e, gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi mücevhere bir tane alabilirsin ya da kupa parasında da bir tane bilet alabilirsin diyor. Günlük görev de var gördüğünüz gibi. Kamçı Katar tarzıyla etkinlikte cellatı yen diyor. Bu arada burayı değiştirdim. Çünkü hanedanlık her şeyi aldığım için müjdeci seçmem isteyen oldu. Müjdeci ekipmanları çıkarmam için. Benim burada gördüğünüz gibi bu acı pırıltısı e, zırhı lazım. Onu bol bol açarsam o zırhı çıkarabilirim galiba. Çünkü bu seti hiç almadım gördüğünüz gibi. E, hiç kuşan olmuyor gördüğünüz gibi. Başka hangisi var burada kuşan olmayan? Şöyle aşağı doğru inen. Bir de bu savan lazım dediğim gibi. Bunun dışında efsanevi setlerin hepsini kuşanabiliyorum. Şimdi Kamçı Katar'ı bir bulmam lazım. Onun silahın... Ha, Kamçı Katar buymuş. Şimdi biz bununla yener miyiz acaba? Şu silahmış Kamçı Katar. E, şimdi o setle bir deneyelim. Yenebilir miyiz acaba? Biraz zor bir e, seçenek. Kamçı Katar. Onu aslında değiştirebiliyoruz. Acaba değiştirsem ne gelir? O da var yani. Bundan daha kötüsü gelebilir mi? Emin değilim. Bunda bir challenge niteliğinde deneyeceğiz bakalım. Hadi bakalım Jet Sosyete'ye girmeye çalışıyorum ve etkinlikte Bakalım ne olacak. Sana güzel haberlerim var dostum. Seni krallık turnuvasına kaydettirdim. Legion bundan daha prestijli başka bir turnuva yok demiş. Paramı çoktan sana bastım. Beni hayal kırıklığına uğratma. Sen halktan birisin. Öyle elini kolunu sallayarak turnuvaya girmene izin vermezler. Yalnızca asiller girebilir. Önce ocaktan geçmelisin. Ocakta son kalan kişi olursan seçilmiş kişi olacaksın. Ve ana turnuvada asillerle savaşabilirsin. İyi şanslar kardeşim. Acaba boss'la burada kapışacak mıyız hiç emin değilim. Burada gördüğünüz gibi ilk etapta silahlarımız elimizden alınmış. Burada çok güzel. Bir dakika. Ben de spamlarım kardeş. Ha bir dakika, bu bir kere basıyormuş. Güzel. Bir daha tut onu. Bir surata çok güzel. Tekmeleri güzelmiş ha. Hiç alışık olmadığım için biraz garip geldi. Oo, aynı silahları kullanıyoruz. Sevdim bunu. Ateş ha. Al. Yakışıklı Sema. Ben parlıyorum. Oo, vuruyorsun ha. Tutuyorsun ha. Aynı anda atıyoruz ha. Bak bir tane atıyorum ama ıska. Gölge şey atıyor ha, mermisi atıyor ha. Bak bunu tut. Tuttu. <laughs> Tutmasını beklemedim. Eğildi ya. Tutmaz dedim idi, tuttu yani. Evet. Üçüncü round. Hilda. İkimiz de aynı silah şeylerini kullanmamız hoşuma gitti. Ee, Sergey'in çekişleri gibi ama bu çekişler biraz farklı. Parlıyor şey, savunmadaydım dostum. Güzel. Tutar mısın? Çok güzel tuttun ha. Güzel gidiyoruz ha. Burası oyunun başlarında galiba. E, bu sahneyi hatırlarsınız. Oyunun başlarında vardı galiba. Hadi beyaz, keşke savunmada kalsaydım. Oha! Bunu beklemiyordum. İkimiz de aynı anda yaptık. Bu var ya biraz beni korkutacak gibi oldu. Çünkü gölge formunu açtı ya, dedim bu iki tokatlar bizi burada sinir eder dedi mi de. Neyse kolay geçti biraz. Hey sen de gelmişsin. Hem de bir çeşit cüce cinlemi. Kanında asalet akan insanların dövüştüğü yer burası değil mi? Fazla yüklenme kardeşim. Onun dövüşmesini izlemek eğlencelidir. Ocak için bayağı iyi. Onunla gölge mangasında değil miydin sen? Geçmişi eşelemeyi bırak. Özellikle bu aşağılık ahmakların önünde. Sana kaç kere söyleyeceğim beni böyle çağırma diye.
Gerçek şu ki her yıl aynı katılımcıları görmekten bıktım. Kardeşim sana ders vermesi için koordinatöre senden bahsedeceğim. Hadi bakalım şimdi o bir etap ilerledik. iki, üç, dört. Bayağı jet sosyete farklı. Sir koordinatör. İlginç bir mücadelemiz var. Yetenekleri halka karşı kesinlikle harcanır. Haydi ona gerçek rakipler verelim. Ben de onu kovmak üzereydim ama sana hayır diyemem Lady. Hey sen, beni takip et. Bakalım yabancı misafirlerimizle karşılaştığında ne olacak? Gerçi ben cevabı biliyorum. Un ufak edecekler seni. Hadi bakalım. Kardeş birer etap bir etap ilerlemek canımı sıktı. En sonunda mı boss'la kapışacağız belli oldu. Ya bu etkinliği oynamıştık da unutuyorum ben genelde etkinlikler oynadım. Yılan oynatıcısı. Silahımız yine değişik. O adamın seti vardı bende zaten demin. Oyun illa bana dedi ki sen ne de bu setle çık dedi. Sen ben bir geri çekileyim. İşte bu. Prenses Ayuma. Oo bir dakika, elimdeki şey var. Yıldız takipçisine benzer. Silahına benzer özelliklerde. Ya savunmada bir denk gelme. Bir de benim kaçtığım yere gelmesen güzeldi. Sen şunu bir tut. Bir daha tut. Bir daha tut. Ama tuttun yani. Tut. Ben tutmadım. Var ya, Ayuma biraz uğraştırdı. Biraz. Kalkan gibi bir şey açılıyor ama kırıyoruz. Sürekli bir sürekli savunmada olduğu için oluyor galiba bu uğraştırmasının sebebi. Dikkatli adım diyor. Yerden bir şeyler patlayacak. Aynı silahlar denk gelmezse tesadüf ha. Normalde hiç rakibin silahlarıyla aynı silahları. Bir dakika. Gitmesi de bir garip oldu bunun. Bir dakika, parlayan özelliği neymiş? Aynı anda yaptık ya. Arkamda patlama beni çekiyor patlamada ha. Of. Onda canı gitti bu arada. İşte bu. Kral Kojo'yu da indirdik. Son bir kişi kaldı. Hadi bakalım. Büyük Üstad Takeda. Bunun var ya bir ara bir dövüşte bug gibiydi ha. Şöyle düşmanı yapıştırarak e, düşmanı yeniyordum. Hadi be. Biraz o hareket garip geliyor.
Bazen silah parlıyor ha. İşte bu. Var ya, bu vuruşlarımda bitmeseydi geri kaçık atıcı atmayı düşünüyor adam. on beş kupa parası aldık. Çok az verdi. Peki peki. Veznedar'dan ödülü al ve kaybol buradan. Ödülden bahsetmene sevindim. Eski dostlar gibi burada toplandık ve eski dostlar birbirinden asla sır saklamaz. Elçimizin günlük işlerini ve nasıl düşman kazandığını bilmek herkesin ilgisini çeker. Şanssızlığın hakkında şikayet etmek ister misin? Yoksa adam gibi konuşmaya hazır mısın? Kalabalık yok, insan yok, cesaretin var mı? Oo, düello teklif etti galiba. Peki adam gibi konuşmayı seviyorsun madem, beş para etmediğini kanıtla bir kez daha. Sen ve arkadaşınla artık bir dakika daha harcamayacağım. Adamların mesajımı gereken yerlere ulaştırır. İyi dinlenmeler. Hadi bakalım, yine bu adamlarla uğraşacağız anlaşılan. Turnuvaya gideceğiz diye adım adım indirmediğimiz yer kalmadı. Ham. Evet, silahımıza döndüğümüz iyi oldu. Artık var ya, bak bak bak. Set bonusumuz, bonus, bonusumuz aktif. Bir şey diyeceğim. Yuh artık yani. Ben can götüreceğim diye uğraşayım. Siz... Bir dakika, çalışsana dostum. Niye çalışmıyorsun? Var ya, şunu tutup geriye çekmem lazım. Savunmada denk gelmesek çok iyi olacak ha. İşte bu. Ölecek mi? Silah ölürken fırladı gitti ya. Kafamıza çarpabilirdi. İkinci round. Burada adamlar sağlam vuruyor gibi. Evet, e, ikinci rounda canımız full geldik. Tabii. Ya. Bu ne yapıyor da? Ha, bunu yapıyormuş. La ula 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 gideceğiz. Bu setle oynamak da bir heyecan. Gidersin, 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 gidersin. Bak içinden geçti deme. İ, a, bak oyun. Ya slow motion'a geçiyorsun. Var ya, oyunun yüzüne gidiyorduk ya. Gördünüz ya, slow motion'daydık. Ee, vurmadı. Yani bu genelde Shadow Fight ikide çok sık oluyor da burada olmaması lazım. Az kalsın gidiyorduk. Of be, canım full olarak başlıyorum roundları. Yoksa bayağı bir sıkıntı. Bu arada bir şey açıldı. Kombolarda canımız götürüyor diye biliyordum bunu, yanlış hatırlamıyorsam. Ondan combo yapmamaya çalışacağım.
Hadi bakalım. Güzel. Var ya, can götüren özelliklerden nefret ediyorum. Evet, kıvılcımlar. Ha bir dakika, düşman sersemleyecek, burada öyle saldıracağız. Ama bu da olmaz ki. Acı veren kabusa daha iyi oluyordu. Dostum. Atmasan iyiydi. Tekme at atmaya niyetim yoktu. <laughs> Yine tekmeye bastım. Ya bunu biraz şöyle oyalayayım bari. Geri kaç, geri kaç, geri kaç. İşte bu. Bunu yapsam daha avantajlı gibi. Çünkü kaldırık vurduğu için iki kere can götürüyor. Artık boss'a gelmişizdir diye düşünüyorum. Burada ne oldu? Sana kim saldırdı? Ve lütfen kahramancılık oynamayı bırak. Kardeşimle ben bununla yeterince uğraştık. Yoksa elçi kanunları mı çiğnedi? Cevabı biliyorsun. Niye soruyorsun? Bu çok zalimce. Bunun doğru kişinin kulağına gideceğinden emin olacağım. Demek sorunları yaygara koparmadan çözmeyi sevmiyorsun. Ne yazık, sanırım icabına bakmaları için gerçek profesyonelleri devreye sokacağım. Sıvılaştırıcılar mı? Gerçekten mi? Gururum okşandı. Sonunda bizi ciddiye alıyorsun. En iyisi gelmek üzere. Kes sesini. Sen bir hiçsin. Unutma. Benden hiçbir şey alamazsın. Ne para ne de özür. Para ya da özre kimin ihtiyacı var sanki? Haydi dövüşelim dostum. Söz veriyorum sana her şeyi anlatacağım. Sağ kalırsam tabii. Sıvılaştırıcı Jane. Hadi bakalım. Var ya. Şimdi keşke hala şeyi boss'la gelemedik galiba. Ocak Maraton turnuvadan geçemedik galiba. Tam zamanda tuttum. Şimdi hayatta kalma gibi olur. Bakalım canımız e, fullenecek mi? Çünkü karakterler ne yapacağı belli olmuyor. Sağlam vurabiliyorlar. Ha bir dakika, geldik galiba. Aynen geldik. Burada var ya. Aha. Bundan sonraki kişiyi yenmek lazım.
Hadi. İşte bu be. Yapabilirsem gölge formuna geçip hızlı hızlı bir şey. Ha, fulleniyormuş, tamam, sıkıntı yok. İşte cellat burada. Bu sette burada cellatı yememiz lazım. Tut şunu. Şunu bir daha tut. Cellat, hasta vista bu kadar canın çabuk gideceğini bilseydim büyümü atmazdım ya. Ben büyüye odaklandım. Bir baktım cellat bitmiş yani. <laughs> Neyse. Zor başladık. Kolay bitirdik diyelim biz buna. Ya da her şey denilebilir. Reklam izlerseniz yirmi beş jeton daha veriyor. Turnuvanın dışından birinin dövüştüğü söylendi. Disiplini tamamen mi unuttun? Hayır majesteleri. Birisi yakınıma yapılan bir hareketi hatırladı ve şimdi de benden kurtulmak için her şeyi yapmaya hazır bekliyor. Benim adım Alexander Holm. Babam Kont'tu ama ünvanı elinden alındı. Onu hatırlayacağını sanmam. Holm, aile adını oldukça aşinayımdır. Ataların kalenin duvarlarına gömülmüştü. Bu yüzden tahta kök saldılar. Umarım sonsuza kadar sürer. Bu yüz aileyi ezbere bilirim. Dahası Lady. Şampiyonunun harika bir dövüşçü olduğunu söyledi. Bu yıl ona asil seçilmiş kişi adını verdim. Turnuvaya girebilirsin. İyi şanslar. Turnuvaya mı girdik? Geri mi geldin? Ocaktan tekrar geçmek istiyorsun. Savaşçılar bu sefer acımayacak bilesin. Elçi acımasızca dövüşmeleri için onlara yüzlerce para ödedi. Öyle lan, elçi bize iyi hainlik mi yapıyor, ne yapıyor? Kayıt olmamız gerekiyor. Biletle kayıt olunuyor diyecektim. Ha, gördüğünüz gibi biz demin Ocak'ı tamamladık. Şimdi turnuva kaldı. Biletimiz de var. Onu da yakın zamanda oynarız diye düşünüyorum bir turnuva. Şimdi bizim neyimiz var? Şöyle baktığımız zaman hiçbir şeyimiz yok gibi. yirmi beş tane var. Yani bin yapmamız için bayağı zor gibi. Şuradan da yanlış değilse bir bilet daha almış olacağız. Evet. Burada bilet yerine farklı bir şey verirse olurdu ama turnuvada büyük ihtimal daha fazla ödül kazanacağımızı düşünüyorum. Hatta bir turnuvaya bir daha bakalım be. Turnuvaya girdiğimiz zaman e, gördüğünüz gibi ortalama iki yüz elliye yakın jeton kazandıracak. Biraz çok oynattıracak gibi bize. Şuradan şeye gelelim, maratona gelelim. Maratonda ne ilerleme var? Yani Ocak maratonunda ilerlediğimiz için on puan kazandık. Turnuvada ilerlersek elli puan. Sondaki bini çok istiyorum açıkçası ama onu alabilir miyiz emin değilim. Neyse, yavaştan bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.